Ama
Dedim ama sen de kesemiyorsun.
Kesemiyorum, bizim gelinin böreği gibi olmuş bu.
Bir saniye.
Canım benim bu kıtır kıtır yiyiliyor ya ondan canım benim kıtır kıtır.
Olur mu canım? Kesemedim ben Güneş abla bunu.
Yok yok canım sen mahsus yapıyorsun hadi canım ye. Çok güzel kıtır kıtır bak pideler kıtır kıtır.
Bu ne?
Zuhal Hanım da kesemedi.
Hani biraz önce dediniz ya 44-46 beden dediniz ya bak.
Biraz büyük yapsaydı. Bu neydi?
Hı.
Kesilmiyor yani.
Ay ya ayıp ediyorsun ya bak vallahi bak nasıl kestim canım benim hadi ye.
Resmen kesemiyorum yani. Şöyle bakayım
Bir de
Afiyet olsun.
ortasından yiyeyim.
humus mu vardı?
Ha evet, pastırmalı humus.
Humus var evet.
Pastırmalı humus.
Pastırmalı humus da ayrı sunumu var onun.
Ha su.
Yok ya.
Ay ne
Ayrı
Aha uçtu
oldu?
sunumu var.
vallahi.
Ay.
Gidiyor. Ne yapayım? Kesilmiyor ki.
Vallahi kesilmiyor.
Yine uçtu.
Kesilmiyor.
Olur mu ya? Sen de çok abartıyorsun ya.
Hiç de abartmıyoruz.
Deminden beri vallahi aslında bu pide böyle şeyli yiyiliyor.
Ha. Bir de çocuk yemeği gibi kadar bırakmışsınız. Belki ben acım.
Hani ana yemek tabağını aldı ama bomboş tabak.
Ya seninki de dün ne vardı ki Allah'ını seversen.
Nasıl?
Dün iki tane, yok dün sadece iki tane çiğ etle bir de yaprağı sarmış getirmiş ya.
Doyuracak şeyler bırakmıştı. Bu nedir? Ha bu nedir? Ha bu nedir?
O da börek, tava böreği.
Tava böreği.
Bu ne börektir?
Tava böreği.
Ama ızgara böreği yazıyordu.
Allah Allah.
Küçük olmuş demek istiyor yani.
Bu nedir?
Izgara işte.
Ha pardon, ızgara böreği.
Izgara böreği, ızgara.
Izgara böreği.
Ben de bilmedim.
Ben anlamadım yani. Bu ne biçim börektir?
Hayır sen var ya ben de akıl bırakmadın.
Bu ne ızgara?
Şaşırttım ben tava mı diyeyim, pide mi diyeyim, vallahi billahi. Sen bugün var ya beni mahvettin ya.
Güneş çok konuşuyor, tatlı tatlı konuşuyor, çok konuşuyor, bizi şaşırtmak istiyor. Biz yemeyiz.
Şimdi humus salatasını götüreceğim. Biraz daha tereyağı ekleyeceğim. Şunları bir yağda ısıtacağım.
Ben seni bugün yüze çıkaracağım, yüze. Sen
Eyvah.
Çıkar canın sağ olsun.
20'ye çıktı da 100'e çıkmaz
göreceksin günü.
Güneş abla sen de zor kestin galiba.
inşallah.
Ay bak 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 bak. Komşum bak.
İşte kesiliyor.
Kesiliyor. Neresi kesiliyor?
Şey yapsana, peçeteye sar ye, ısır ye canım benim.
Aslında pide elle yenir.
Bu aslında öyle elle yeniyor.
Değil mi, böyle alıp?
Bıçakla kesilmiyor canım benim.
Pide kesilmedi. Kes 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 kesilmedi. Bu elle pide yiyilir. Tamam, elle yiyilir, evimizde olsa tamam. Yarışmaya gelmişiz. Ne gereki var elle yiyelim?
Pidenin minisi, küçüğü büyüğü olur mu yani? Ha, pide pidedir yani. Küçük geldi önümüze. Büyük de olsa kesilip gelecekti. Ama kıvamı aynı olması lazım. Bunun da altına pancar şeyi kaçmış.
Neyi?
Suyu akmış. İçinde başka bir şey mi var acaba?
Ha içinde şey, kırmızı kapya biber sanırım bu, o kırmızılık.
Ama ben bir lezzet alamadım pidenin kıymasından gerçekten. Benimki kesiliyor zor da olsa ama lezzet alamadım.
Ha bu biraz daha lezzetli bundan.
Mini şey mi? Börek. Şey, ızgara böreği.
Şey ızgara böreği.
Börek mi desem, kurutulmuş yufka mı desem hiç anlam veremedim.
Nasıl yaptı bu ızgara böreğini Güneş Hanımcığım? Minik yufka galiba bu.
Yufkaya şeyleri sardı, peynir şeyleri sardı, rulo haline getirdi. Dilim dilim keserek ızgara,
Ha ha. Küçük minik minik.
Yatırdı böyle ızgara.
evet.
Hmm.
Bu nereye ait bir börek? Ben ilk defa duyuyorum ızgara.
Evet, o gelinim öyle bir şey yaptı öyle.
Normal yufkayı dürdü değil mi?
Hı hı.
Dürdü.
Kesmiş sonra.
Dürdükten sonra kesti. Şey gibi aynen siron keser gibi yani.
Evet.
Ya Siron.
Sonra böyle tersine yapıştırdı yani. Kesik tarafı üste geldi.
Benim anladığım da öyle, evet.
Hı hı. Peynirli ızgara böreği küçücük bir şeydi yani çocuğun önüne mama verir gibi. Hiç tadını bile alamazsın. Bütün güne yutsan ağzına atsan tadını alamazsın.
Ferideciğim şeyi getirir misin humusu?
Getiriyorum. Bunu sıcak getirmem gerekiyordu.
Oo.
O yüzden
Oo, humus bayağı fazla yapmışsın sen.
bayağı uğraştım.
Oo, maşallah.
Şöyle bırakabilir miyim?
Bak sizin gözünüzü doyurdum, gördünüz mü? Bak.
Niye gözümüz açtı?
<laughs>
Sizin masanda vallahi benim gözüm aç oldu.
Sen yemediğin şeyi yiyecektin. Onun için gözün kaldırmadı, beğenmedi.
Evet.
Ama çok çeşitli olması önemli değil, lezzetli olması önemli. Bir çeşit olabilir, çok güzel olabilir. Orijinalinin yapılmış olması önemli benim için.
Ya canım benim bak zaten ne sizin önünüze istersen ben ızgara da getirsem. Mangalda şey de yapsam siz zaten yapacaksınız o yorumu. İster istemez yapacaksınız.
Yo, belki güzel yapacağım.
Yaparsanız hayır canım sen zaten beğenmemek için yapıyorsunuz siz. Yani gerçekten güzel.
Ya
Gelinim dedi,
Neyi var ki yapıyor?
nereden biliyorsun beğenmemek için yaptım? Ben yediğime şey yapıyorum, yorum yapıyorum.
Ama niye benim hoşuma gitti.
Ben pideyi beğenmedim.
Ben çok güzel hoşuma gitti.
Lezzetli değil bir kere kıyması.
benim gelinim dedi ya bak
Benimki çok güzel.
Bunu da beğenmedim.
baklava da dedi elimde atsaydım siz beğenmeyecektiniz.
Bir saniye
Değil mi?
Geldin
He?
beğenmediniz.
sözümüze. Bak sen de gelinimin sözüne geldin.
Ben beğenmemezlik yapmadım ki canım benim. Seninki pişmemişti belliydi. Bak Türkiye belki de görmüştür. Etin pişmediğini görmüştür.
Beğenenler 4 verdiler. Sen beğenmişsin, beğenmedin halde 5 verdin.
Değil mi canım benim? Bak hadi canım benim, canım benim. O yüzden.
Şöyle koyabilirsin.
Beğenenler 4 verdiler.
Çiçeklerin üstüne
Dörtlük masay mıydı?
Bir maden suyu alabilir miyim? Dörtlük değildi asla. Çok az oldu puanlar. Dün de söyledim.
Dörtlük değildi evet ben de.
Yok.
Hepsi beynime yazmışım.
Aslında bir yönde şeyi güzeldi.
Hepsini beynime yazmışım.
Nerene yazarsan yaz. Beynine yazıyor ama aslı başı yok. Yani yazdığını çizdiğini ancak kendi biliyor. Muhalefet olayım diyor. Birilerine savaşa gireyim diyor. Onu da yapamıyor. Artık onu da öyle idare edeceğiz.
Evet bakın bonfile et çok da fazla pişmez. Hafif içi şey kalır. Ama dün de dedim ben. Şimdi bu bir televizyon programı ve yarışma olunca bir de kayınvalidelerimiz zaten zor beğenen kayınvalideler. İster istemez o pembeliği gördük an tepki vereceklerini tahmin etmeliydi.
Değil mi?
Sizinki çok güzel pişmişti. Tam kararında ve kıvamındaydı. Ama et lezzetliydi, lezzetsiz değildi.
Son zamana bıraktı onu.
Asla. Ben çok beğendim sosunu falan.
Son zamana bıraktı onu.
Evet.
Dedi hani taze taze olsun diye. Demek neyine rastladı.
Ama gerçekten pişmemişti.
Şükran Hanım çok tepkili dünden dolayı. Ama benim masama yansıtması ne kadar doğru bilmiyorum.
Gerçekten pişmemişti.
Güneş abla bak humusu neredeyse hepsini yedim bak çok güzel.
Evet.
Çok beğendim.
Aa, afiyet olsun. Ne güzel.
Ama bunları beğenmedim.
Pancarı karamelize derken ne demek istemiş onu anlamadım.
Kavurdu herhalde şeyde, tavada.
Ben karamelize tadı alamıyorum yani alamadım.
Alamadınız.
Gerçekten bu tabağı beğenemedim.
Onun demesinin sonucu şey kavurmuş sadece.
Hiçbir şey mi? O kadar mı?
Yani önemli bir sos yok içinde.
Karamelize
Neyin içinde önemli bir sos yok?
Salatanın.
Olur mu?
Pancarın
pancarı.
Bu böyle.
içinde.
Pancarın.
Pancarı nasıl yaptın? Karamelize etmişsin, hani kavurdun anladığım kadarıyla.
Evet.
Başka bir şey yaptın mı?
Karamelize ettim derken tereyağda tereyağıyla
Ha, tereyağıyla.
Kavurdu işte, onu
kavurdum.
Evet ama o tadı alamadık diyor Kadriye Hanım.
söylemek istedim.
Aa,
Karamelize tadını alamadık diyor pancarda.
hani çok karamelize edersem kurur, kaybolur diye o yüzden hafif bırakmak istedim. Tam öldürmek istemedim tadını.
O zaman pancar kavurması diyebilirdiniz.
Yüzün niye hiç gülmüyor kızım senin?
Aa efendim, bismillahirrahmanirrahim.
Yüzün hiç gülmüyor. Niye gülmüyor ki?
Niye gülmesin? Yok, çok da memnunum hepinize.
Ne bileyim yani böyle suratın bir düşük yine.
Hayır hayır, hani koşuşturmadan, bu tatlı koşuşturmadan.
Heyecandan.
Estağfurullah, heyecandan.
Heyecandan
Heyecandan.
Bak şimdi nasıl güldü ama.
Aynen. Yok.
Ama heyecandan o.
Konsantre olmuş herhalde çok masaya.
Evet gittin
Biz
Gerilmiş biraz.
geldin hiç yüzün gülmüyordu.
sizi mutlu memnun etmek için hani estağfurullah eğer
Bak şimdi güldü yüzün ama.
Onu
şeyiniz
İçecek servis
heyecanına
olduysa
alabilirim.
veriyoruz.
tabii ki. Buyurun, ne isterseniz.
Ben de maden suyu alayım.
Tamam.
Ben de maden suyu alayım.
Evet, şimdi Şükran Hanım'dan başlayalım.
Açtırma.
Pancar, mini pide, ızgara böreği, patlıcanlı humus. Patlıcan nereden çıktı ya?
Bak bu altındakini beğendim, bu tuzlu olmuş.
Pastırmalı humus.
Eti.
Pastırma zaten tuzludur.
Pastırma tuzlu
Çok tuzlu
Ama
zaten, tuzlu olduğu için.
yani ama altındakini beğendim.
Humusu beğendim.
Evet onu.
Pancar nasıl?
Pancarı da beğenmedim. Bir de ha bunun da çok kuru olmuş. Bu da çocuk yemeği. Bu da çok kuru olmuş.
Ya bak canım benim, sen git lokantalara, pideler zaten kuru şey olmuyor mu?
Bu pide, ben pide değil bile.
Kuru şeklinde gelmiyor mu pide?
Bu ne pidesidir? Bu kadar bir lokma bir şey.
Ya bu mini pide, mine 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 mine.
Mini pide daha ne böyle kocaman
Ne yapacak sana kocaman getirecek, bak daha yemiyorsun.
kapalı pide mi gel? Bafra pidesi mi gelsin?
Eline sağlık.
Ha.
Bu kuru oluyor canım benim, bu kuru oluyor. Hem de bu bıçakla kesilmiyor. Böyle elle tutulup yiyilen bir şeydir pidedir. Sen lokantada bıçakla mı kesip yiyorsun?
Izgara börek bilmiyorum neydi. Böyle ne bir lokma da sayılmaz. Bir parmak da sayılmaz. Bir bırakmış sanki bir hamur düşmüş oraya. Bebeğe yaparsın hamur işi yapınca. Kızım dur sana da yapayım.
Pide kuru olmuş. Lezzeti güzel, fena değil ama böreğini beğendim. Yedim zaten beğendiğim için.
Izgara böreği.
Evet.
Tamam.
Eline emeğine sağlık.
Pancar, humus.
Pancarı da güzel olmuş ve humusu 10 numara olmuş. Güzel olmuş.
Aa, evet, humus çok başarılı
Eline sağlık.
Evet, humus gerçekten lezzetli.
gerçekten de. Pide biraz kurumuş, doğru söylüyorlar.
Çok evet, hani ısıtmadan dolayı ona kabul ediyorum.
Biraz baharatı iç haltası derler bizim oralarda.
Anladım.
İç harcı birazcık, evet. Koymuşsun biberi falan görüyorum ama sanki birazcık daha pidede bir
Ha, eksik yani.
Kurumuş yani.
Hissedemedim yani soğan, sarımsak,
hissetmek lazım lezzet.
Aslında şöyle bir şey.
ondan sonra maydanoz gerçekten hissedemedim.
Ben evde normalde yaptığımda satırla yapıyorum.
Hasta yaptı.
Neyle?
Satırla
Satırla, satırla.
Ha, satır kıyması yapıyorsun.
kıymasını. Ama
Belki
Tabii tabii.
şimdi
ondandır, biraz daha yağlı
Evet.
evet, ben öyle hep tattığım için bugün yetiştiremem diye o riski göze almak istemedim.
kıymadan. Anladım canım. Evet.
Pancarı ben de çok sevemedim ya.
Ben hiç sevemedim.
Yani o karamelize şeyini ben de alamadım. Biraz gene toprak kokusu sanki.
Yoktu, güzeldi bence.
Yok, temiz yıkadım.
Ara sıcakları kimi beğendi kimi beğenmedi ama hepsi humusa bayıldılar. O da beni çok mutlu etti.
Benim hoşuma gitti, yedim.
Ben pek pancarı sevemedim.
Güzel.
Tabii hoşuna gider. Yarın sende çünkü.
Olabilir tabii, ben bir şey demiyorum.
Hayır vallahi yedim.
Olabilir.
Güzel, hoşuma gitti.
Herkes
Aa, yarın mı sizdeyiz?
Evet.
Saadet'i çok merak ediyoruz.
Ben de çok özledim Saadet'i.
Saadet. Özledim.
Hele bir göreceğim bu saadeti, bu saadet nedir bu kadar?
Vallahi özledim. Çok seviyorum Saadet'i.
Herkes merak ediyor. Herkes Saadet'i bir daha görmek istedi.
Hele bir saadeti görelim bakalım, hünerini bakalım.
Ha.
Ben de çok
Gör.
Görelim, evet, merak edelim.
merak ediyorum Zuhal Hanım Saadet'i.
Neden?
Ya Saadet'in çok konuştuğu değil.
Çok konuştuğu için ünlü.
Doğal olduğu için.
Çok konuşmuyor, doğal doğal.
Doğal, yapmacık değil.
Doğaldan konuşma.
Ha, size kibarlık yaramıyor.
Biz de göreceğiz bakalım bu Saadet Hanım'ı.
Yani.
He, Saadet Hanım'ı göreceğiz.
Siz de?
Durup durup insanların üstüne saldıracak hali yok.
Görün görün, çok muhteşem bir Saadet'tir.
Yok tabii.
İşte diyorum ya, biz
Tamam.
Ben çok sevdim.
Demek
ekrandan gördük.
Yani.
sana böyle gelinler yaramıyor.
Bana benziyor, bana benziyor.
Böyle olacak.
Aa!
Ben ona kurban olurum, bana benziyor.
Aa Saadet'e.
Erkek gibi. He?
Yarın göreceğim seni ben.
Yarın gör bak ben nasıl Saadet'i ya isterse bana kızsın.
Unutma bu sözü. Yarın göreceğim seni.
Ben severim benden tartışan insanları, biliyor musun?
Tamam, yarın göreceğim.
Vallahi.
Gerçekten bak ben
Didişmeyi seviyor, didişmeyi.
Bilseydim gelinime derdim ağzına geleni say buna.
çok severim.
Bu böyle seviyor.
<laughs> Estağfurullah.
Ama
Hayır, hayır.
<laughs> Öyle değil.
bilseydim gelinime
Yanlış
Bak bak.
bunu söylerdim.
anladın sen.
Şey canım benim, bak bak. Bununla alakalı değil.
Gelinime söyle. Benim gelinimin güzelliği masa yeterdi.
Ha, evet gerçekten gerçekten doğru.
Alımı şanımı yeterdi.
Bak gerçekten doğru söylüyorsun. Bak onu doğru söylüyorsun. Ben onu şey demiyorum.
Yani siz şimdi masasını, şu kız şurada masasını savunsa saygısızlık mı addedeceksiniz?
Evet.
Savunsun ama böyle kendi kendine ha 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 coşarak savunmuş, ben onu kabul etmem. O saygısızlık olur bana.
Nasıl bir ha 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 o?
Ha.
Nasıl?
Ha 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 o dedi.
Hak ettiğin neyse onu alırsın karşında.
Onu da kibarlıkla verebilir.
Kibar değiliz, biz olduğumuz gibiyiz.
Benim gelinim olduğu gibi.
Mevlana'nın dediği gibi ya olduğun gibi görün ya da
Evet. Ya tabii
Gelinim
göründüğün gibi ol.
tabii.
olduğu gibi aynı
Yapmacık
Hayır hayır,
göründü.
olmayacağım. Burada
yapmacık değil,
Aynı yapmacık
hi hi hi,
yapmacık değil.
olmadı.
dışarıda gerçek yüzünü çıkarmayacağım.
Olmadı.
Olmayacak öyle.
Olmadı.
Olmuyor öyle işte.
Aynısıydı.
Biz neysek oyuz.
Aynısıydı. Saygısı, sevgisi her zaman aynıdır.
Masada neysek dışarıda da öyleyiz.
Saygısızla alakası yok. O kayınvalideler o kızcağızın üzerine çok gittiler. Yani bak demin bu bayan da aynısını yaptı. Şunu çıkardı böyle ki Nurten Hanım, bazen kusura bakma yeni şey yaptığımız için ismini karıştırıyorum Nurten Hanım.
Nurten Hanım. Ne yaptı?
Şey böyle çıkararak şey yapıyor.
O siyah şeyi gösterdi
O
Ama ne olduğunu bilmek
balık çorbasını.
mesela tamam tamam olabilir.
istedim yani. Sonuçta çorba, bak çorbayı
Yani onu da var ya
Sen de olsan
beğendim.
asla onu var ya ben
Sen
gösterirsen, o da olsa,
onu yapmam.
de olsan benim masamda
o da olsa.
Yapmam.
göster. Hayır
Hanginiz olsa gösterir.
İnan ki yapmam.
olmaz yani.
Yapmam.
Sen kafede gidip de hiçbir şey yemedin. Niye yemedin?
Ya ben yemem. Ben titizim evet.
Yemediğin için yani dedin başkasının, ben de o çorbanın içinde o çıkmışsa onu bilmem gerekir.
Tamam ben diyorum ki tamam da bak yani durmadan böyle bu ne bu ne demeyeceksiniz.
Hayır, sadece bak ben onu ayırmıştım kenara.
Demeyecek. Bir kere gösterdin dedi ki bu nedir bize tamam dedik.
Ne olduğunu sordum. Evet.
Sen hala bile kaldırıp kaldırıp böyle insanların gözünün içine sokuyorsun.
Ama o oynamadı. Neden oynamadı? Yarın onun günüdür ya. Bak oynamadı, gösterdi. Göstermeyenler oynuyorlar.